Özgürlük Girişimi adına Mahmut Konuk.
Merhaba arkadaşlar. Ben aslında bir KHK'lıyım aynı zamanda ama KHK'lı olarak pazar günü burada konuşacağım. Burada konuşulan bazı konular hakkında bazı noktalara işaret edeceğim. Levent Gök, keşke ayrılmadan önce ben söz alabilseydim. Levent Gök çok önemli bir şeye işaret etti. Gerçek darbe 20 Temmuz'dur dedi. Ama 15 Temmuz'dan söz ederken darbe girişimi dedi. Şimdi ben darbe girişimi mi bu konuda emin değilim. Yani ilk dönemlerde Kemal Kılıçdaroğlu kontrollü darbe demişti. 20 Temmuz'dan sonra İnsan Hakları Anıtı önünde bir hasta mahpuslar eyleminde konuyla ilgili değerlendirmeyi yaptığında ben çok iyi hatırlıyorum. Ben bunun bir kontrollü darbe olduğunu Kemal Kılıçdaroğlu'ndan önce söyledim. Kontrollü darbe ya da bir kumpas, yani gerçek darbeyi yapmak için bir kumpas olduğunu söyledim. Bugün bütün veriler aslında buna işaret ediyor. Buna yoğunlaşmak, eşyayı doğru tanımlamak gerektiğine inanıyorum. Eğer doğru tanımlamazsak FETÖ'cüler katılmış olabilir ama sadece FETÖ'cüler değil ki. Mesela Diyarbakır'da 2000, Kürdistan'da 2000 askerin bu darbeye katıldığı söylendi. Bunların bir kısmı ya biz askeriz, bizim kadınlarla çocuklarla ne işimiz var? Bizi Diyarbakır'da, Lice'de, Cizre'de, Silopi'de, şurada, burada bizi kadınlarla çocuklarla muhatap etmeyin. Bizim işimiz silahlı insanlarla uğraşmak diyenler o şeye katılmış. Bir kısmı da ya biz niye burada şehir içinde pisi pisine ölüyoruz? Kökten napalmlarla atın imha edin diye katılmış. Yani isyana devam etmiş. 2000 subaydan söz edildi o dönemlerde. Dolayısıyla ve Kemalist subaylardan söz edildi birlikte hazırlanan. Bir de darbe gecesini anımsayın. Birisi çıktı dedi ki ben derdest edildim. Akıncılar üstüne götürüldüm. Ama teslim olmadım. Kahramanca direndim. Beni geri getirdiler. Boğazında Kemal Sunal'ın Üçkağıtçı filmindekine benzer kızarıklıklarla. Bu adam İfade vermedi. Yani ne olduğunu gerçekten anlatmadı. Sonra 2 sene sonra görüntüler ortaya çıktı ki derdest falan edilmemiş. Adam oraya paşalar gibi gitmiş, paşalar gibi geri dönmüş. Şimdi yeni şeyler çıkıyor ortaya. 14 Temmuz'da, 13 Temmuz'da özel harp dairesinde, özel kuvvetler komutanlığında toplantılar yapıldığı söyleniyor. Medyada bunun arayan bulur şeylerini, görüntülerini bulur. MİT Başkanı'nın katıldığı, Genelkurmay Başkanı'nın içinde olduğu, bilmem Genelkurmay'dan hangi subayların, istihbarattan hangi isimlerin içinde yer aldığı isim isim anlatılıyor. Adem Yavuz Yılmaz bilmeyen onun şeylerini dinlesin. Her şey bir gazetecinin söylediği her şey doğrudur diye söylemiyorum. Ama ciddi şeyler anlatılıyor. Ya bir darbe düşünün. Darbe gerçekleşmiş olsa Cumhurbaşkanı kim olacaktı? Başbakan kim olacaktı? Bakanlar Kurulu kimlerden oluşacaktı? Hükümet sözcüsü kim olacaktı? Bu bilinmez mi? Bu ortada olmaz mı? 6 sene geçti. Buna ilişkin tek bir şey anlatılmıyor. Bir darbe gecesi bir genelkurmay başkanı derdest ediliyor, götürülüyor kendi ifadesine göre. Sonra geri geliyor ve bu adam terfi ediyor. Nasıl oluyor bu? Yani ben olsam beceriksizlikten atarım bu adamı. Sen genelkurmay başkanısın, derdest edilmiş götürmüşsün, senin ne işin var bu işte burada? Bir istihbarat teşkilatının müsteşarı, MİT müsteşarı terfi ediyor. MİT başkanı oluyor. Ve güya darbe gecesi haberi eniştesinden almış. İstihbarat başkanının haberi yok bundan. Böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla doğru tanımlamak lazım. 15 Temmuz, 20 Temmuz'u hazırlamak için hazırlanan bir kumpas demek hani çok iddialı gelebilir ama daha doğruyu ifade edebilir diye düşünüyorum. Öztürk Türkdoğan başka bir şey açıkladı. 2015'te hazırlanan bir gelişmenin devamıdır dedi. Ona yoğunlaşmak lazım. Doğru söylüyor Öztürk Türkdoğan. Geldiğimiz süreç 15 Temmuz'dan 20 Temmuz'dan sonra ilan edilen KHK'larla 152 bin insan, aileleriyle birlikte 2 milyona yakın insan açlığa mahkum edildi. Bu insanlar gitsin ağaç kabuğu yesinler dedi, dendi. Biz onları sosyal ölü yaptık dedi. Bugünkü Adaletsizlik Bakanı o dönemde Adaletsizlik Bakanı'ydı. Dedi ki ya biz haksız yere attıklarımız da oldu. Beraber çalışmak istemediklerimiz de oldu.
Hatta hatta tasarruf için bile attık dedi. Tasarruf çok önemli. 152 bin insan kişi başına 10 bin liradan maliyet hesaplarsan aylık 1,5 milyar lira tasarruf etmiş oluyor. Çevresini bununla doyuruyor. Şimdi bu yetmedi tabii. Yani 152 bin insandan çalınan para, çalınan imkan yetmedi. Bütün ülkeyi yediler. Şimdi bütün ülke sefalet yaşıyor. Ve mafyalar devleti parsellemiş durumda. Ben işin anlatılan kısımlarını tekrar etmeyeceğim. Devlet mafyalaşmış durumda. Mafyalar devletleşmiş durumda. İşte Sarallar çetesinin kimlerle bağlantılı olduğu, Süleyman Soylu'yla, Devlet Bahçeli'yle fotoğrafları boy boy çıkıyor ortaya. Sedat Peker bir dönem muteber iş adamı payeleri alıyordu. Sedat Peker'in etrafında iki tane koruması vardı. Korumayla geziyordu. Yurt dışına kaçtığında da öyle kaçak olarak gitmedi. Kaçak bir pasaportla gitti. İçişleri Bakanlığı'nın verdiği pasaportla gitti. Ama şimdi şey olarak organize suç örgütü lideri olarak anlatıyor. İtiraflarda bulunuyor. Ama kimse itiraflarına bakmıyor. Ya bir itirafçının sözüyle, Berk Ercan'ın itiraflarıyla 500'e yakın insan sorgulandı. Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı ve 16 tane ÇHD yöneticisi, üyesi, avukat şu anda 6 yıldır hapiste, onun ifadeleri başlangıç alınarak, baz alınarak. Nuriye Gülmen onun ifadeleri baz alınarak 2 yıldır hapiste ve 10 yıllık hapis cezası aldı. Bir itirafçı, Kandil'den geldiği söylenen bir itirafçının ifadesiyle 350 kişi kumpas alındı. 350 kişi hakkında kumpas davaları açıldı. Bir tanesi işte SES eş genel başkanı Gönül Erden, öbür yeni eş genel başkanı Selma Atabey bu kumpasın bir sonucu olarak yargı önündeler, mahkeme önündeler. Bir kişi 350 kişinin adını veriyor ve bu ya Sedat Peker'in itirafları için niye bir şey demiyorsunuz? Hani bir Allah'ın kulu, bir tane savcı çıksın bunu sorgulasın. Adam diyor ki ben içindeydim, şunu yaptım, bunu ettim. Geçtik Sedat Peker'i. Süleyman Soylu'nun itiraflarına bakın ya. Süleyman Soylu iş bitiyor.
Mahmut abi bir toparlanın. Daha üç konuşmacımız daha var çünkü.
Süleyman Soylu, tamam. Süleyman Soylu Sedat Peker'e cevap verirken dedi ki bu memleketin en önemli meselelerinden bir tanesi Hrant Dink cinayetidir. Bu cinayette kullanılan silahları temin eden Sedat Peker'dir. Kimin aracılığıyla? JITEM ve Veli Küçük ve Özel Harp Dairesi kanalıyla. Ve dedi ki ben kişilerden söz etmiyorum, bir sistemden söz ediyorum. Ya bir Allah'ın kulu çıkıp desin Ya hani Veli Küçük ve Özel Harp Dairesi hakkında söylediklerini bir subuta erdir. Gel bu konuda ifade ver desin. Yok. Peki bütün bunlara karşı biz ne yapıyoruz? Yani ağlama duvarına çevirmenin dışında yapmamız gereken bir iş var. Yani bizim sokakta olmamız gerekmiyor mu? Yaşar Kemal'in sözüyle bitireceğim. Koca cüsseli bir adamdı. Her şeyiyle muhteşem bir insandı Yaşar Kemal. Ama söylediği söz çok daha anlamlı. Bir insan cüssesiyle değil, yüreğiyle evrende yer kaplar. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.